Ne oldu öyle?
Aklım almıyor. Bu yol bizi nereye götürecek böyle Miran?
Gerçeğe. Gerçeğe Reyyan. Ben bu yolu katil olmak için değil, babaannemi durdurmak için yürüyorum. Doğru neyse onun reddedemeyeceği bir şekilde ortaya çıkarmak için.
Anlamıyorum ki ben. Ne getirdi ki bizi bu noktaya?
Oh. Asıl soru babaannemin bu noktaya neyin getirdiği. Cevabını bulmam gereken en önemli soru işte bu. Çünkü belli ki o gece neler olduğunun cevabı da soruda gizli.
Cevabını bulmamız gereken çok soru var.
Mesela babaannen, annenle babamın birbirine sevdalı olduğunu bilmiyor muydu? Annenin kendi sesinden dinledin. O da bilmiyor niye zorla gelin edildiğini. Babam Dilşah Hanım'ı tanımıyor bile. Yani toprak için değil, servet için değil, aşk için değil. O zaman niye oldu bu evlilik? Babaannen niye ille de anneni istedi ki? Babam, sence Azize Hanım babamla anneni biliyor muydu? Yani bu kadar istediği bir kızın geçmişini araştırmadı mı hiç? Biz bunca zaman atladık bu soruları.
Bunu öğreneceğiz. Ne olacaklardan ne de duyacaklarımızdan korkmadan babaannemin onca yalan neden söylediğini öğreneceğiz Reyyan. Gerçeği bulup ortaya çıkaracağız. Söz veriyorum.
Saat geç olmuş. Benim dönmem lazım bir an.
Oh. O kadar zor geliyor ki. Öyle başın göğsümde sana sarılmışken senden ayrılmak o kadar zor geliyor ki.
Bana da zor geliyor. Ama bundan sonra yan yana olabilmek için bu yolu böyle yürümemiz lazım. Başka çaremiz yok.
Maalesef.
Geçecek. Ay dur bir. Oğlum. Görüşürüz.
Gözüne uyku girmiyor değil mi Azize? Düşmanına biçtiğin kaderi aslan yaşarsa diye korkuyorsun. Bunca kurduğun oyun bozuldu. Şimdiden sonra ne yapacaksın? Nasıl göndereceksin onu buradan?
İnme sen. Melike karşılayacak zaten beni. Mesaj at da çıksın. Hadi iniyorum ben, bekleme sen de burada.
Olmaz. Senin eve girdiğini görmeden gitmem.
<laughs> Ben kapının önündeyiz zaten. Yapma böyle. O kadar emek verdik. Boşa mı gitsin çabalarımız? Hadi durma git sen.
İyi, tamam peki.
Görüşürüz.
Of. Sen gidince böyle yalnızlık ardından yanı başıma oturup çöküyor. Ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü ben sana doyamıyorum.
Bir yere gitmiyorum ki ben. Buradayım. Hep seninleyim. Sen de benimlesin. İrem bakma hadi öyle, gidemeyeceğim hiç. Bir olur. Git. Git. Melike. Melike aç kapıyı.
Melike.
Reyyan.
Aslan. Ne işin var senin bu saatte burada?
Gün doğarken köprüde fotoğraf çekmeye gidiyordum. Geçerken seni burada tek başına görünce.
Buradan geçiyordun. Niye? Yakın mı evin senin buraya? Aç şu kapıyı.
Bir sorun mu var?
Ya Aslan ben seni de bu saatte burada ne aradığını da anlayamadım. Sen gerçekten fotoğraf mı çekiyorsun? Yoksa aileni bulmak için mi öyle yaptın? Miran'a doğa fotoğrafçısıyım demiştin. Bizimkilere bambaşka bir hikaye anlattın.
Yani bunu konuşmanın yeri ve zamanı mı emin değilim ama söyleyeyim. Evet, gerçekten insan ya da doğa fotoğrafı çekiyorum. Ailemi ararken de en iyi bildiğim şeyi kullandım. Fotoğrafı.
Hanife!
Reyyan.
Anahtar yok, anahtar yok. Ya sen niye bekliyorsun hala burada?
Ne yapayım seni bu saatte kapının önünde tek başına mı bırakayım? İçeri gir öyle gidelim.
Açacak Melike kapıyı. Sen yolundan olma, sağ ol.
Ya biriniz bakın, lazım olduğunuzda hiçbiriniz yoksunuz ortada.
Reyyan, belli ki kapıyı çalamıyorsun. Belli ki Melike de kapıyı açmayacak. Ben de seni bu halde tek başına bırakıp gitmeyeceğime göre lütfen söyle, senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Geldim Nasuha, geldim.
Var, var.
Ya Melike! Hayır madem ayaktasın neden açmıyorsun telefonu? Ya ben anlamıyorum ki. Reyyan içeri girdi sorun yok deyip kapatacaksın. Delireceğim ya. Sen neden Reyyan'ın aklına uyup konağa girdiğini kendi gözlerinle görmeden gidiyorsun?
Anahtar yok ama.
Demek bu ev Mira'nın. O yüzden kolayca ulaşıyor Şadoğlu adamı. Sanırım sizinkilerin bu evden haberi yok.
Yok. Kimsenin yok zaten, kimse bilsin de istemiyorduk da işte.
Gerginliğine bir de ben gerginlik ekledim. Ama korkma, ben sizi ele vermem. Bunu yapacak olsam damda gördüğüm zaman yapardım. Hadi seni kimse görmeden eve sokalım.
Girmiş. Şükürler olsun girmiş.
İşte oldu.
Dur dur. Yakma sakın. Evde kimse yaşamıyor, anlayacaklar.
Haklısın.
Buradan. Böyle gideceğiz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne yaptım ki? Söylemek zorunda kaldığın için kendini kötü hissetme. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Sağ ol.
Demek Reyyan'ı görebilmek için bu evi satın aldın Emirhan.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.